Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Bildiğiniz üzere Sen Çal Kapımı dizisinin dün akşam 22. bölümü yayınlandı. Herkes bugün sabırsızlıkla reytingleri merak ediyordu. Fakat reytingler beklediğimiz gibi çıkmadı arkadaşlar. Reytinglerde 21. bölüme oranda daha da bir düşüş yaşandı. İnanıyoruz ki reytinglerimiz gitgide düzelecek arkadaşlar. Çünkü dizimizin konusu, kadrosu değişmek üzere. Birçok oyuncular ayrıldı ve yeni oyuncular dizimize katıldı. Bakalım bu dizimize nasıl yansıyacak? Reytinglerimiz düzelecek mi? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.